Ve körsem ve sağırsam, duymuyorsam gözlerini, tutmuyorsam ellerini, bu seni unuttuğum anlamına gelmesin be Leyla. Tel örgüde takıldı kaldı parmaklarım, parkamda resimlerin, mektupların, dizimden altı ayaklarım, mayında kaldı en güzel yanlarım. Vatan sınırında kandıyım, bir mektup yazsana. Kör oldu gözlerim, görsene. Az biraz sen de solsana. Emanet ettiğim sevgiye sahip çıksana. Tam 3 ay oldu senden haber almadım. Dün hemşireyle konuştum. Çavuş Osman'ı sordum. Şehit oldu, vatan sağ olsun dedi. Ve durdum ve sustum, dondum. Anlıyorsun değil mi? Karanlık, bir de kılıç yarası, yürek sızısı, Çavuş Osman acısı. Bir sigara istedim. Ucuna seni koydum. Yaktım doyunca. Duman duman sen doldun yüreğime. Yandı yürek bir içimlik sigarada. Sen ağla da ben susayım diyecektim. Ama yoktun Leyla. Vatana bir değil, bin Osman, bir ben değil, bin Mehmet kurban olsun.